Brad Pitt ve eski eşi Angelina Jolie arasındaki hukuk savaşı devam ediyor. Jolie, eski eşi Pitt'in Miraval Şatosu'ndaki işletmenin kontrolünü ele geçirmeye çalıştığını ve kendisine sus payı verdiğini öne sürerek Pitt'e milyonlarca dolarlık dava açmıştı. Pitt ise Jolie'nin kendisine zarar vermek için hisselerini bir yabancıya sattığını iddia ederek Jolie'ye dava açmıştı. Angelina Jolie iki bin yirmi bir yılında Miraval Şatosu'ndaki işletmenin hisselerini Rus iş adamı Yuri Shefler'e satmıştı. Jolie iki bin on altı yılında uçak yolculuğu yaptıkları sırada Pitt'in kendisine ve yanlarında bulunan çocuklarından birine şiddet uyguladığını öne sürmüş ve bu olay çiftin boşanmasına neden olmuştu. Davadaki en son gelişmede Jolie'nin avukatları Pitt'ten ikilinin iki bin on altıdaki uçak olayı ile ilgili üçüncü taraf iletişimlerini yayınlamasını talep etti. Pitt ise bu talebin reddini istedi. Pitt'in avukatları özel jet yolculuğuyla ilgili özel üçüncü taraf iletişimlerinin şatodaki işletmenin anlaşmazlığıyla alakasız olduğunu savundu. Avukatlar ancak Jolie bu iş anlaşmazlığını çiftin boşanma davasına benzer bir duruma dönüştürmek için onları yine de istiyor dedi.